1912-1913 yıllarında peş peşe yaşanan Balkan Savaşları yalnızca askeri bir yenilgi değil, Osmanlı için derin bir sarsıntı olmuştu. Yaklaşık 500 yıl süren Osmanlı hakimiyetindeki Rumeli topraklarının büyük kısmının kısa sürede kaybedilmesi adeta imparatorluğun kalbine saplanmış hançer gibiydi. Bu büyük kaybın toplumdaki etkisi şaşkınlık olarak tabir edilebilir. Rumeli'nin kalıcı bir Osmanlı parçası olduğuna dair inancın sarsılması tamiri zor etkilere neden oldu. Edirne ve Selanik'in kaybedilmesi birçok çevrede gerçeklikten kopuşa neden oldu. Osmanlı gazetelerinde ise geçici çekiliş ve yeniden alınacak gibi manşetlerin atılmasının ardından bu bölgelerin bir daha geri alınamaması umutsuzluk ve yetersizlik, güçsüzlük hissi olarak geri döndü. Aynı zamanda bir diğer büyük etki ise yaşanan kitlesel göçler oldu. Savaşlar sırasında yüz binlerce Müslüman Balkanlardan İstanbul'a ve Anadolu'ya göç etmek zorunda kaldı. Bu göçler günlük sosyal yaşamı, iş gücünü derinden etkiledi. İstanbul başta olmak üzere pek çok şehirde yaşanan barınma, beslenme ve güvenlik sorunları halkın üzerindeki savaş baskısını artırdı. Ayrıca Tanzimat'tan beri söylenen çok uluslu Osmanlıcılık fikri yaşanan çatışmalarla ciddi biçimde sarsıldı. Birçok aydın Balkan milletlerinin ayrılmasını bir ihanet olarak görerek milliyetçi bir yönelime kaydı.